You should take me out in your fancy car and make out in the rain. And when I ring you up, don't know where you are till I hear her say your name. You should sing along when you play guitar, that's a distant memory. Hope she treats you better than you treated me. Huh. I'm onto you, yeah, you. I'm not your number one. I saw you with her, kissing and having fun. If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you, yeah, you. Ciao, adios, I'm done. Uh. Ciao, adios, I'm, I'm, I'm done.
Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz.
Sen adamlara git.
Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Orada bütün video duyuruları var. Bütün ne zaman bütün haberlerimiz orada olacak. O- Aynı zamanda orada tasarım yapıyoruz vesaire. Al kanka şuradan üç tane şeyi. Ben yan tarafa
Adam geliyor galiba, emin değilim. Bakamadım. Adamlar yünle kapladı. Ee, altını umarım şeyle kaplamazlar devamlı.
hızlı yol yapıyorum.
Odunla. Adam da ortaya gidiyor. Adam ortaya gidiyor. Koş.
Koşuyorum. Bu arada
Adam fark etmedi. Bunlar mal. Vallahi mal.
tam bu oyunda biz o, o zaman adamın yatağı kaplama stiline aşık oldum.
Bitir orayı ya. Ben dokunmuyorum.
Tamam. Diğeri de geliyor.
Onların yolundan ortaya gitme. Ben base'de takılıyorum.
beş tane var ya. Abi beş tane var ya. Bitir kanka. Ya da ben gidiyorum abi.
O zaman şunları bırak.
Sen tamam.
Tamam ben gidiyorum, ben gidiyorum. Sen o, Diamond'a ve ortaya yol yap bir şekilde.
Tamam.
Ben şu adamı öldüreyim, geliyorum. Bu şerefsiz nasıl ölmedi peki?
Abi o kadar jitter yaptım. Yani işte jitter dediğim arkadaşlar, topu topu kaç G P S yapıyorum ben de bilmiyorum ama öyle çok zorlamıyorum jitter yapmak için. Zaten şu anlık mouse'um da kötü.
Pembe geliyor bize.
Tamam, ben ben ne iş? İnş-, İnşallah yukarı çıkmaz.
Ben birini öldürdüm de ortada. Yukarı çıkmıyor galiba. Kanka ben ortada Emerald'a gittim ya. Onu öldürmen lazım.
Oo, adamı havada iki kere vurdum. Hadi hadi be.
Kırılmayız değil mi?
Yok yok. Bu mal oğlum bu.
Mal. <laughs> Cidden mal bu arada. Gerçekten mal. Adam
Kanka orta yardıma gelebilecek misin bana?
bakayım. Gelebileceğim mi? Set oldum mu?
Olmadı ben bunları direkt sandığa koymam lazım. Adam arkamda geliyor çünkü.
Tamam ben yardıma geliyorum. Sen sandığa koy yeter.
Şuna bir tatmam yok burada, yok burada. on altı, on beş veya on üç tane var. on altı, sekiz. sekiz tane emerald'ı sandığa koydum bu arada ben.
Hmm. Adamın kaç canı var?
Kanka kırılacağız galiba, adam geliyor.
Kırılmayız lan, o kadar abartma.
Adam yukarı çıkıyor.
Adam yukarıda mı? Hmm, ne yapacağız o zaman? Evet, bir kanser arkadaşımız daha.
T N T atarsa ayda. Adamı sen de duracaksın.
Kanka onu öldür, onu öldür. Ben adamın önünü kapattım bildiğin.
Beni sal, ben şuraya.
Çabuk biri geliyor mu?
Arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor.
Ay dur dur dur. Attım onu da, tamam helal. Mis gibi şu an, mis gibi, tamam.
Adam kırmaya atladı. Obsidiyeni görünce geri kaçması peki.
altmış dört blok tamam. Arkadaşlar bak kesin bakın.
Şunları bir kır ya. Bunları bir sol bezimizden geliyorlar direkt. Sol beze git önce sen.
Adamlar harbi niye bu kadar hızlı geliyor diyorum ben de ya.
Git oradan gir karambol öldür şunları.
Yaşamaz yaşamaz oğlum. Discord'umuza kesinlikle katılmayı unutmayın arkadaşlar. Linkler açıklamada. İkisi de geliyor bu arada.
Şey yapab- Yo bir tanesi geri döndü sanki. Bekle ben geleceğim sana yardıma.
Lan görünmezlik içmiş biri. Attım onu. Oy motherfucker dust motherf.
Helal be.
Ya moruk. Kanka videoda izlersin burayı.
Tam ben T N T aldım, adamlara gidelim o zaman.
Adamın bak görünmez adamın partikülünü gördüm. Aşağı indim, yana bir koydum.
Partikül ne lan?
Partikül. Adamı aşağı indim bir koydum.
<laughs>
Adamı orada iki kere öldürdüm. Az ya da tamam kalsın bunlar.
Onları turuncular da gidiyor, tam bunlar sıçtı birader.
Tamam abi oyun bizde o zaman. Ne yapıyorsun kardeşim sen ne yapıyorsun?
Salak sen oradan oyalan.
Hah. Sen bir gel seni bir kırayım. Lan hah sensin o. Şimdi ben bunu buradan bir aşağı düşürsem. Kırıyor. Turuncu turuncu kırıyor abi.
Turuncu da onları kırıyor zaten. Çok iyi. Oğlum ne oluyor burada? Karambole mi giriyorsunuz?
Abi karambol var burada. Kırdım. Bu ne abi?
Oo! <laughs> Çok güzel öldürdük.
Bir kişi kaldı, hemen al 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 al. Karambole gir, karambole gir. Tamam, nice. Oğlum oyun bizde lan.
Ben set olayım abi ya.
Oyun bizde bak bak.
Abi.
<laughs>
Emerald topla ben. Ana korktum ya biz kırıldık diye.
Tamam bu arada kırmızıyı kırmam yok, oku var.
Mükemmel. Hmm.
Abi ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor.
Kanka maviler aşağıya base yapmış.
Oo gene bir kanser arkadaşımız daha. Oradan bir tane ok attım, ölür bu arada da.
Kanka o işte yumruk ok mu?
dört emerald'ım var bu arada.
Bende iki tane var, al sen set ol.
Tamam. Arkadaşlar videodan önce hep kazanıyoruz.
Ben şu mavileri şey yapacağım.
Şimdi de kazanıyoruz. Dün iki tane video çekmeye çalıştım bu arada. Yani şey yapacaktık arkadaşlar. Dün video çekmeye çalışacaktık. Bir türlü çekemedik. Çünkü hep bir sorun çıktı ama bugün çekeceğim. Dediğim gibi sizi çok özledim bu arada arkadaşlar. Eski ekibimi topluyorum. Eskiden kim varsa bana yazsın yani. Ne bileyim işte eskiden yayınlarımda olan vesaire vesaire. Kim varsa şu an abonem olarak önceden bayağıdır takip eden kim varsa arkadaşlar.
Onunu.
Lan turuncu bize gidiyor. Turuncu bize gidiyor. Turuncu bize gidiyor.
Ben bezde değilim. Ben bezde. Adam bize kırıyor.
Abi inşallah
Galiba. Kırıldık galiba.
İnşallah kazması yoktur.
Adam demir kazmayla kazmaya çalışıyor obsidiyeni.
Tamam, sıkıntı yok o zaman. Kaçamaz, kaçamaz, yaşamaz, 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 buraya gel.
Ma Kırdı mı adam?
Lan ne kırması, yan basaya kaçıyor. Kaçtı da onu öldüremem. Bekle, sakin ol. Yaşamaz. Yaşamaz, yaşamaz, yaşadı.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Buraya gel.
Kırmızılara bayağı yukarıdan yol yaparak gitmeye çalışıyorum.
Abi.
Umarım adamlar görmez ki görecekler gibime geliyor derken bir tanesi gördü. Karambole gir karambole, beni okluyor adam, adam beni okluyor. Hayır. <laughs> Tek attı.
Kırmızının biri ortada da.
Şerefsiz.
Ha.
O bir tanesi öldürdü beni. Yolun var ya yüzde sekseni yaptım.
Kanka şu yan bahseden geliyor bak turuncu, haberin olsun.
Onu ben karambole sokacağım şimdi bekle.
Bekle.
Adam tepede atlıyor şu an kafamıza, atladı bile.
Ne? Adam o yukarı mı gitti lan o kadar? Tamam. Hayır ya abi, çok büyük hatalar yapıyorum da. Gelecek. Bizim obsidiyenimiz yok. Aa, vuruyor bana.
Oğlum hayırdır lan?
Hadi.
Hayırdır? Sen mi öldürdün ben mi acaba? Luketli sol al. Al işte. Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Nerede bu adalet?
Şimdi benim diamond setim var ama taş kılıcım var. Bu da harika bir detay. Bunu da tamam.
Abi bizim şu kırmızıları nasıl kıracağız ya? Adamlar çok kanser.
Kanka biz obsiden toplayıp obsiden toplayıp bence şey alalım.
Birinde ok var.
Sen
Obsidian toplayamayız da.
Oha, on yedi tane diamond mı? Oğlum ben bazen böyle geriye gidiyorum. Kaç ping mi var benim lan?
Bende değil mi? Sende ne var o?
Lan o.
O sunucunun yoğunluğundan dolayı kanka.
Burası harika oğlum, ben adama burada Rekt. O da öldü, o da öldü, değil mi? Evet, hadi bakayım.
Evet.
Arkadaşlar bazı yerleri e, kesiyorum çünkü ne bileyim işte arkadaşımızla aramızda bir şey kon arkadaşımızla aramızda bir şey konuşuyoruz.
Vay be, arkadaşımız olduk şimdi.
Arkadaşımız işte bu Enes arkadaşımız. Şimdi
Tamam Mehmet'le.
Şimdi kırmızı burada. O abi oku var ya.
Ok var ya.
yedi tane emerald var. Gelsene basaya bir.
Çok hoşdur.
Sen set oldun mu?
Ee, olmadı, ben kırmızılara gitmeye çalışacağım da gidemeyeceğim büyük ihtimal.
Sen, sen basaya gel set yap, ben kırmızılarla uğraşırım. Kırmızı ortada bu arada bir tanesi.
Ne kırmızılara korunarak yol yapıyor. Biliyorum biliyorum. Ben kanka kırmızılara gidiyorum.
Ben buna gene bir tane rekt atmam yok mu?
Ananı satayım.
Hadi bakayım. Tamam attım, seni atamadım. Mal lan bu. Attım. Aa. Nerede? Oha oğlum adam ninja. Oradan da oraya atlamazsın ya. Cidden kırabileceğini mi düşünüyorsun ya?
Ya orospu çocuğu.
Cidden kırabileceğini mi düşünüyorsun? Neyse, obsidian olduğumuzu gördü bu arada adam.
Abi ama ya abi şu kanser var ya, kanser. Dedektif Pikachu. Güya Pikachu.
Kanka sen set ol. Set ol, buradan gel.
Ya. Şimdi ben de ok alacağım. Ben de onları kanser edeceğim illa.
Arkadaşlar e, ne tür videolar çekmemi isterseniz şeyinde her çoğu kişi montaj demiş. O yüzden montaj videolarını e, baş adamın oku var dediğim gibi.
Şimdi hadi.
Arkadaşlar montaj nasıl yapılır onun videosu mu gelsin e, yoksa yani komik montaj vesaire onlar mı gelsin? Yani nasıl yapılır eğitimi mi gelsin yoksa yaptığım montajları mı atayım size? Onları bana söylerseniz gerçekten iyi olur arkadaşlar. Ona göre ben de kanal açıp ona öyle videolar atarım. Sonra başka ne bileyim e, videonun kalitesi nasıl, güzel mi arkadaşlar, onları söyleyebilirsiniz. İşte aklınıza ne geliyorsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda her şeyi demeye hakkına sahipsiniz. Bu arada yorumlarınızın hepsini okuyorum dediğim gibi. Hepsine de kalp attım farkındaysanız. Ee, şimdi yedi tane emerald var kanka. Ne yapıyoruz biliyor musun?
İyice gelişelim bence.
Görünmezlik alıp gidiyoruz. Görünmezlik alıp gidiyoruz. Sen ok yeme sadece, o kadar. Ok yeme sadece. Gel buraya.
Ben ok yedim ya. Ben ok yedim ağzımın ortasına.
sekiz tane şey var. Tamam. İkisi de bahsedelim onların lan.
Evet.
İyi güzel o zaman. Tamam.
Ve kanserler.
Tamam abi, sıkıntı yok.
İkisinde de ok var.
Sıkıntı yok, rahat ol. Bak şimdi.
Kazmamızı aldık. Görünmezlik iki tane al yeter. Hatta başka bir şey almaya gerek var mı?
Ben de uçuran çubuk var orada. Ben girdiğim gibi direkt uçuran çubukla adamlara vuracağım.
Tamam, bu yeter aslında.
Nasıl?
Bayağı iyi. Şimdi üç dört beş.
Oho. Hop zıbap.
Kanka geliyorum, görünmez içiyoruz, bir şey yapıyoruz. Sadece gözükme şimdi. Sadece gözükme.
Tamam ben shift bastım, onlar şimdi beni arayacaklar.
Yol, yol tamam mı lan, bir baksana be.
Yol tamam.
Tamam.
Adamlardan biri deri set.
Al şunu, al şunu, al şunu.
Kanka at bana, at bana. Bir tane mi var?
Evet.
Yolu okluyor.
Hmm.
Bekle.
Ne yapacağız abi? Şuradan kırıyorum ben o zaman.
Birini ben attım aşağı. Birini de öldürüyorum.
Tamam, ben de kırıyorum. Kırdım. Attım onu, attım onu, attım onu.
Gel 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 gel. Attım.
Tamam, nice.
Yes. <laughs>
G G moruk, G G. Hadi bakayım. Kazandık. Oğlum çok iyiyiz ya moruk. Anlatamıyorum. Evet arkadaşlar, böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videoya. Nasıl içerikler olursun falan, ne demek istiyorsanız arkadaşlar hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar kesinlikle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.
Bu kim abi? Oyun hayatı diyor. Oha lan.
<laughs> Benim oğlum o.